Sevgili seyirciler, balık denince akla Türkiye'de gelen ilk isimlerden birisi Kenan Balcı. Diğer adıyla Balıkçı Kenan. Kenan Bey, bir müzede bulunuyoruz. Her tarafta mumyalanmış balıklar var. Burada kaç ton balık var?
Efendim, Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'nde 320 ton balık bulunmaktadır. Hamsiden köpek balığına, köpek balığından orkinoza 1500 çeşit deniz canlısı bulunmaktadır efendim.
Şimdi böyle bir müzeyi yapmak düşüncesi nasıl doğdu? Neler yaptınız?
Efendim, zaman önce ben 15 yaşındaydım. Çocuklar, öğrenciler gelirdi. Balıkçı abi, bize öğretmenimiz ders verdi. Bize palamut balığını göster, köpek balığını göster, onun resmini çizeceğiz, onun üzerinde dersimizi yapacağız diye. Balıklar da mevsim mevsim olduğu için öğrencilere bazı balıkları gösteremedik, üzgün üzgün giderlerdi. Efendim, böyle çok talep olunca ben dedim ki balıkları kurutayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Ama balık o kadar hassas bir şey ki balık akar, kokar, çürür, yok olur. 5 günden fazla balık yaşamaz. Yaşatamadık. Profesörlerimize, hocalarımıza, bu işin uzmanlarına gittim. Gittim, geldim, gittim, geldim. En sonunda hocalarım dedi ki, oğlum dedi, bir daha buraya gelme. Balık akar, kokar, çürür, yok olur. Bu dediğim mümkün değil. Efendim, üzülerek oradan çıktım ama işin peşini bırakmadım. Üretenlere, fabrikalara, efendim buna benzer şeyle her tarafa müracaat ettim. Ama herkes olumsuz olarak baktı. Efendim, biz Karslıyız. Kars'ta nenem, Deniz de yok.
Deniz de yok Kars'ta.
Kars'ta nenem, annem, bizim Kars'ta kaz bulunmaktadır. Kazları mevsiminde keserler. Efendim, o kazları kokmasın diye tuzlarlar. Sonra üzerlerine ağırlıklar koyarlar.
Suyu süzüldükten sonra da güneş görmeyen de etrafa açık veya cereyanlı bir yere koyarlar, bir sene kalır. Ben de en son zaman geçti, zaman geçti, onu denemeye başladım. Baktım ki yine birisinin kafası koptu, birisinin kuyruğu koptu. Efendim başarılı olamadık ama vazgeçmedik. Aynı taktiklere devam ettik. Değişik taktik, değişik taktik. Efendim en sonunda muradımıza erdik. Nedir? Bir hamsiyi, bir balığı, efendim balığa kurt düşer, kokar, kötü kokusu vardır. Biz bunu kokusundan arındırdık, kuruttuk. Gördüğünüz gibi bu hale aldı. Efendim Türkiye Deniz Canlıları Müzesi dünyada ilk, Türkiye'de tek olan bir müzedir. Efendim her gören önce biraz korkuyor, sonra heyecan duyuyor, sonra sarılıyor, sevimli geliyor. Bakıyor ki gerçekten şu tahta gibi olmuş ama balık. Efendim
Kaç yıl geçti bu çalışma?
Efendim geçen sene 50. yılını kutladık.
Müzeye başlayalı.
Başlayalı 50. yılını kutladık efendim. Çok mutluyuz. Neden mutluyuz? Öğrencilerimiz, halkımız, profesörlerimiz mesela hemen ulaşamadıkları, ellerinde ürün olmadı mı gelip burada rahatlıkla aradığı ürünü bulup onu inceleyebiliyorlar. Efendim çok mutluyuz, çok gururluyuz. Neden? Efendim rahmetli babam derdi ki, ben 9 yaşında, 8 yaşında çocuğum, bizim tarlalarımız var. Oğlum derdi, tarlalar çok değerli. Derdim ki tarlalar ya kardeşim toprak yenmiyor ki, neyi değerli derdim, içimden geçerdi çocuk. Efe oğlum derdi, denizlerimiz çok değerli. Bir gün Haydarpaşa'da yürüyoruz babamla. Babam beni gezdiriyor ailece. Dedi ki oğlum denizler çok değerli, denizler çok değerli. Babama bir şey söyleyemiyorum, dinliyorum. İçimden diyorum ki denizin suyu içilmez. Şu olmaz bulmaz. Denizin neyi değerli? O kadar bir anlamlı kelimeymiş ki denizler meğer tükenmeyen madenlerimizmiş. Denizler ekmeden biçtiğimiz tarlalarımız imiş. Belli bir yaşa geldikten sonra babamın, büyüklerimin ne kadar doğru söylediğini anlayabildim. Onun üzerine Denize daha çok önem gösterdim. Halkımıza daha çok önem gösterdim. Denizlerimiz maden fışkırıyor. Efendim, Karadeniz Marmara o kadar güzel, o kadar hoş ki Karadeniz Marmara Türk halkına bir armağan.